Arkadaşlar hoş geldiniz.
Oraya söyle.
Fenerbahçe bir tane
Süper Lig maçı.
Efendim maç skoru söyle abi.
Yasin Kol'un
3-0.
Okan.
Fenerbahçe'nin Sivasspor deplasmanındaki Galatasaray yönetti Beşiktaş'ın
2-1 Fener alır diyorum ben ya.
Bence de bu kadroyla
Galatasaray derbisini.
Bence de
3 3-1 alırız ya.
Aynı zamanda kupada Gaziantep Futbol
babacığım.
Evet.
Kulübü maçını da yönetmişti.
Bence de Fenerbahçe alır.
Yakup Mustafa.
Ama hakikaten şu Beşiktaş'ı yenemiyorsan yazıklar olsun ya. O
Tam cenklik maçı.
Bilmiyorum da bu Cenk Tosun yeminle oynasa bence ikisinden daha iş yapar ya.
Yedek oyuncuları ve Jose Mourinho görüntüde.
Vallahi hiç adama şans vermedi ya.
Baba
Ve Fenerbahçe'nin atağı başlıyor. Sol kanattan gelişiyor atak. Şimdi Oğuz Aydın sokuldu ceza alanına.
İleride kimse yok ki bak.
Tek vur.
Çoğalamıyor.
Karşısında açı aradı buldu vurdu. Paris'ten döndü.
Vur oğlum Fred.
Fred vurdu bu kez Ahmetoviç.
Ya durma be.
3 kişi var ileride ya.
Oğlum biraz baskı oynasa yemin ederim 3-4 tane fazla atar bu takıma ya.
Üst üste iki şut. Beşiktaş savunmasından döndü top. Pas açarak kullanıldı. Kaleye doğru dışarıya.
Gol sandım onu.
Nefis bir vuruş Masuaku.
Şimdi var işte bir tutum var ya şutlar çok sert bu şerefsiz ya.
Serbest vuruşta işte izliyoruz. Çok sert vurdu.
Uuu.
Masuaku top dışarıda.
İyi de vurmuş ha.
Artur Masuaku.
Ha.
Rafa Silva.
Ne oluyor buna be?
Faul.
Verdi.
Şerefsiz oğlum bak kendi yıpradı şey attı yerlere o yüzden verdi ya.
İsmail faul yapmadığı görüşünde bu pozisyondan sonra
Şuna bak Allah aşkına ya. Diyorum ya kendini yerlere atıyor ya şerefsiz.
Klasik klasik Türk hakemi işte.
Hakem şey görmedi ya.
ve İsmail arasında yaşananlar ekranda.
penaltı oynadı. Çünkü
Derbisinde 0-0'lık eşitlik devam ediyor.
Tribünde hiç bağırmıyordu Ali Koç istifa diye ya.
Taraftar hep aynı taraftar.
Svensson.
Gitmiyor oğlum bağırsan olacak.
Maçtan sonra biraz birkaç kişi bağırıyor.
Stadı yaksan ne olacak? Adam gitmiyor.
Bak onu da yemin ederim var ya o kadar zarar vereceksin ki stada. Her maç öyle yapacaksın. Sandalye falan kıracaksın hani.
Svensson tekrar Rafa Silva'ya.
Bu maça gitmeyecektin o zaman anlardı. Bak herkes yine doldurmuş.
Oğuz sokuldu ceza alanına doğru Oğuz Aydın
Bir bu hareketlendirir bir de.
Ha.
orta hazırlığı yaptı ortayı. Ceza alanı bir kafa Mert.
Çok güzel. O siktir oğlum.
İkinci hamle. En-Nesyri ceza alanı içinde. Döndü. Emrecan kapattı.
Ne oldu lan?
Ya ne yapıyorsun oğlum sen ne yapıyorsun ya?
Tekrar döndü. Topu sakladı.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
İçeriye doğru orta arayışı Osayi
Mal oğlum mal ya.
Şunu geçti ama.
Samuel. Geçemedi rakibi.
Vur lan Skriniar.
Avantajlı nasıl vuruyor?
Skriniar atak tazeliyor Fenerbahçe.
Vur lan.
Sağ kanada.
Pasa bak ama.
Ya siktir gidin ya.
Mal be ya.
Geri zekalar ya.
İkisi de tutamadı.
Topa hamle yapmadı. Bunu beklemiyordu Osayi Samuel.
O şey bıraktı o Zahid'in ona ya.
Adam on numara top attı lan.
Maçın en net pozisyonu.
Bak asıl faul bu kart.
Sarı kart o.
Niye görmüyor?
Öyle.
Deplasmanda olsa daha iyi oynardı lan.
Mert kullanma hazırlığında.
Abi hayır valla biz hak etmiyoruz. Bir bok hak etmiyor bu şerefsizler ya.
Ne kaleye şut var ne bir şey değil mi?
Sen ne pozisyon? Beşiktaş zaten hiç yok ha bak. Beşiktaş oynayamıyor zaten. Kadrosu yok adamın.
Gönderdi Fenerbahçe alanda.
Şimdi oynamayacaksın gelip bir tane atıp gidecek adam.
Çağlar karşı.
Ya ne yapıyoruz oğlum ya?
Masuaku. Yine sert, yine kale alanda. İrfan Can boşa çıktı kale alanı.
Ha.
Ve hakem penaltıyı verdi.
Ne, ne var orada?
Penaltıyı verdi.
Ne oldu?
Yasin Kol.
Evet
Beşiktaş penaltı kazandı. Dakika 34.
Hiçbir şey yok. <laughs> Gol yedik.
Ben dedim ya dur dururken açarlar bir tane.
Ya ne biçim iş ya.
İrfan Can bu pozisyonda Talisca'nın elle müdahalesini tespit ediyor.
Talisca kendine bak. Geri zekalı ya. Vallahi billahi sanki bilerek yapıyor. Şu elini böyle bırakıyor ya. Şuna bak ya.
Yasin Kol.
Top da gitti onun önüne çarptı lan.
Abi zaten geri zekalı baksana Allah aşkına adamın eline bak ya.
Ama kaleci yamul yanıltıyor orada bence.
Gedson Fernandes eşleşmişti.
Kaleci boşa çıkıyor ya.
İrfan Rüzgar Sandık'ta Penaltı kararı.
Yesinler abi inşallah yenilirler ya. Vallahi yenilsin bitsin ya.
Vallahi.
Mustafa ve Talisca ikilisi yan yana.
Yenilsinler abi ya. Vallahi yenilsin yeter zaten bir bok yapamayacaklar.
Burada Emre müdahale istedi, işaret ediyor.
Bu atamaz zaten.
Gedson Fernandes hazır.
Bu salak oğlum.
At, atar atar ya.
Hakem
Yok be ya.
İnan ki yüzde doksan
işaretini verdi.
Dışarı atacak bak topu.
Gedson Fernandes giriyor topun üzerine.
Sağ tarafa. Hık.
ters köşe atıyor.
Atar.
Gedson Fernandes İrfan Can
O koydu lan.
Ha, gördün mü? Ne dedik oğlum sana?
Oha mı öyle?
Atamaz bu.
İrfan Can Eğribayat.
Rafa Silva var buna vurdu.
Ben gol sandım lan.
Yüzüne yüzüne şey tuttu ya
Ne yok?
Ya geçti o.
ondan öyle. Şeyi bozuldu.
Fernandes'e
Ne yapalım vara
Ben gol sandım ha.
İrfan sevincini yaşatmıyor İrfan Can.
mı gideceğiz?
Yeni bana bayan.
Ayak çizgide.
Orada şimdi penaltıcı var.
Oo.
Onu niye bırakıyor? Bak o adam atsaydı yağlamıştı.
Daha Rafa atacaktı değil mi?
O ama abi bir şey söyleyeyim abi güzel kullandı bakma sen.
İşte köşeyi tamir ediyor.
Bak hala tutuyor.
Sağlam İkinci hamlede topu kontrol ediyor İrfan.
O yeni mi çıktı o lazer muhabbeti?
Şimdi sen lazer vardı da götürüyorlar.
Ben ilk defa görüyorum.
Bir
Aha.
Şimdi derinlemesine bir pas.
hadi oğlum.
En-Nesyri, Mert En-Nesyri Mert, En-Nesyri
En-Nesyri biraz koş. Hiçbir şey yok.
Oo, bu da penaltı ha.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Vallahi var. Vallahi var.
Mert Günok hakem devam ettirdi oyunu.
Vallahi var ayağa girdi. Bak şimdi görürsün. Şimdi ayağa bak.
Fenerbahçe
Yok
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
yok bu
Adam topu almış.
Önce önce vurmuş.
penaltı bekledi. Az
Sektirsin gitsin.
Ne
önceki pozisyon için.
Ve sayı ve oğlum geri zekalı ne itiraz ediyorsun?
aldı lan?
Mal oğlum mal ya.
Şiddetli itirazdan Çağlar Sarıkart
Yok bir şey yine.
Geri zekalı ne yırtıyor kendini ya?
maçın ilk sarı kartı.
O görmüyor.
Mal oğlum mal ya. Var diye bir şey var zaten iyi oldu ama.
Buradan öyle gözüküyor da yok.
Beşiktaş Fener derbileri normalde iyi geçerdi ama niye böyle
Evet.
Niye iyi geçmiyor?
oldu?
Beşiktaş kötü olduğu için Fener de zaten oynayamıyor.
Belki ikinci yarı güzel olur.
İsmail ortaya doğru.
Bitirdi.
Yok abi yesinler ya. Vallahi bir tane yesin akıllansınlar ya.
Şimdi Mustafa. Rafa Silva çizgiden sağ kanada uzun bir top. Kafayla son anda müdahale ama yetersiz kaldı.
Ha.
Yok, hakkı halatın
Büyük hata gol pozisyonu şut.
Allah senin belanı versin.
hatasını
Çağlar değil mi o?
Adi şeref Mert müdür ya.
hatasını hatasını telafi
Mert
Vallahi böyle şerefsiz oğlu ya.
etti. O aç, o şey açı açı burada zannediyor
Siktir git lan. Adama bak ya.
ne güzel asist yaptı değil mi?
ama
Vallahi billahi ya.
adam Allah'tan penaltıyı kullandı,
Adam pana bak
Fenerbahçe Spor
kurtardı ha.
gördün abi gördün anasını satayım ya.
Beşiktaş 1. Gedson Fernandes.
Ya bir siktir git şu takımdan ya.
Dakika.
Şerefsizler ya.
Samet Akaydın gibi aynı.
Mert Müldür'ün büyük üzüntüsü.
O şeyi zannediyor. Kaleciye atınca hemen tutacak.
İlk yarının sonlarında
Açıyı ayarlayamadı.
Şuna bak Allah rızası için yedi gole bak ya.
Beşiktaş öne geçiyor.
Abi oynamadı oynamadı gelip adamlar atıyor işte ya.
Ferdi varken şu adam hiç oynayamıyordu bile hatırlıyor musun Mert Müldür?
Abi Yusuf Akçiçek diye bir oyuncu var.
Masuaku başlattı atak.
Niye oynatmıyorsun anasını satayım ya?
Rakibinden sıyrıldı. Uzun bir top gönderiyor.
Şuna bak ya.
Aslında Fenerbahçeli oyunculardaydı
Müthiş bak.
Vallahi Fenerli'nin yapamadığını şey Beşiktaş'ın
tüm orta çaba.
Kaleci de zaten burada kaldı.
yapamadığını adam yaptı.
Abi yenisin ha. İnşallah yenilirsiniz ya.
Golün sevincini böyle yaşadı Gedson Fernandes.
Vallahi billahi ya. Kaybol gidin oğlum ya.
Süper Lig'de 6. golü. 5 dakikalık kayıp zaman işareti geldi 4.
Yazık ya. Vallahi billahi yazık ya.
hakemden.
Beş dakika.
Tekrarladı.
Öbürü ne diyor lan?
Koskoca Fener'i ne hale getirdiler ya.
Ha şerefsiz. Allah belanızı versin sizin ya. Vallahi billahi ya.
Gol anı.
Ya bir adam 7 senedir başarı bir takımda niye kalır ki
Yazık ya. Yazık ya.
Mert Müldür hatayı yapan isim.
hala ben anlamıyorum ya. Ne diyor hiç mi surat yüz yok ya?
Ve tamamlayan İrfan Can'ı mağlup eden ve Alexander Djiku.
Ver şu adamı.
Şimdi Talisca kale baktı.
Vur kaleye vur işte.
Sert vurdu
Siktir Ya.
Ah be. Talisca mı?
Ne oldu lan?
Anderson Talisca.
Nasıl vurdu lan topu?
Etkili vuruşlar yapabildiği bir nokta.
At, atarsa bu adam atar ha.
Böyle aldı topu.
Döndürmemiş topu ya.
Aslında falsola vursa var ya.
Döndürememiş topu.
Hmm.
Girer ha valla falsola vursa girer.
Fenerbahçe'de Çağlar Söyüncü.
Uçtuyla vurdu.
Doğru ortaya doğru. Rafa Silva açıladı buldu.
Atsın ya. Vallahi bir tane at oğlum. At vur. Vur at amına.
Şut şansı sol ayak vurmadı.
Ne attın be?
Mario açı. Vur lan.
Ya versene adama ya.
Döndü.
Bak.
Masuaku sol ayak. Şut.
Keşke.
Öldürdüler ha. Vallahi atar diye.
Vallahi keşke atsaydı ya. Keşke atsaydı ya.
Hayır Rafa vurması lazım ya.
Hakem işaretini şimdi veriyor.
Gole bak birader.
Barajı geçerse atar.
Sol köşeye bak. Sol köşeye bak.
Oğuzhan Talisca mı? Talisca geldi.
Gole bak.
Talisca vurdu.
Az siktir Mert. Nasıl çıkardın bunu oğlum
Nasıl çıkardı o? Harbi nasıl
Ben sana ne
ya?
çıkardı?
dedim?
Nasıl çıkardın bunu ya?
Çok iyi çıkardı ha.
Şerefsiz oğlum. Nasıl çıkardın şu topu ya?
Müthiş bir kurtarış.
Bu kaleciler de ilginç ha. Maç seçiyor.
Orta geliyor uzak bölgeye.
Sol köşeye bak.
Direğe çarptı ha.
Adam el. Yok be el çıkardı ne direği?
Yok yok kaleci çıkardı.
Yo yo kaleci direğe çarptı.
Devam ediyor.
Topu tutacağım diye.
Evet.
Nasıl çıkardı onu ya? O Mert'in refleksleri ya.
Vallahi çok iyi çıkardı topu.
Çok iyi çıkardı.
Dışına İsmail'e.
Müthiş pas verdi.
İsmail'in pası içeriye doğru.
Ya geri zekalı boş önün ya. Vursana karıya mal oğlum mal ya.
Milli takımda olsa vururdu.
Hemen kullanıldı atış. Mert Müldür.
Bak komutanım sen bu yolu bitiriyor.
Zekalı ya.
Immobile top arkasına doğru saktı. Immobile pozisyon aldı. Ceza alanı şut İrfan Can ikinci hamle İrfan Can.
At oğlum ya. Keşke gol olsaydı ya da. Keşke olsaydı ya.
Offside olması lazım.
Ciro Immobile.
Ya sen nereye gidiyorsun geri zekalı.
Son bir şans arıyor Fenerbahçe.
Ne bu acele arkadaşlar?
Vallahi maç bitmiş.
Ne oldu?
Sanki bir puan bir işine yarar anasını satayım. Bok var anasını.
Seyirci de hala duruyor.
Havalandırdı ceza alanına doğru.
Öyle
Gider mi?
Skriniar'a doğru göz kontrol Karaboş Skriniar'a
Atma lan. Atma geri zekalı.
Onların çoğu şey ha.
Hah, bit.
Öyle ilk defa maçlara gelen var ya gidin şey yapalım falan.
Ama sürekli gelen durmaz orada gider ha.
Ha? Bir daha kimse gelmez. Seneye kombine alacağız abi.
Derbide kazanan Beşiktaş.
Ulan.
Vallahi billahi şaka gibi ya.
Fenerbahçe kaybediyor.
Şu Beşiktaş'a 6 puan verdiniz ya.
Aa, vallahi.
Yazıklar olsun ya. Ay ay vallahi siktir gidin Allah sizin de yönetme belanızı versin.
Ben sana ne dedim? En az 3-4 atarız diyordum. Ne oldu?
Orospu çocuklar ya.
Üç dedim abi.
Oğlum Beşiktaş deli bir takım
Mahmut'un bir
Amına koy.
deli.
dediğinden bir ama zaten bir şey çıkmıyor.
Vallahi billahi ya.
Komutanım. I am Jose Mourinho.
Nasıl gülüyor bir de Fred'e bak amına kodum Şakir de gidiyor gülüyor.
Günaydın.
Orospu çocukları umurumda bile değiller ya. Yazık ya vallahi billahi yazık ya. Allah sizin belanızı versin. Şu videoyu kapatsana ya.